Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevcehâ ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Sadakallâhul azîm. Öncelikle bizi yaratan ve yaşatan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam olsun. Şimdi bulunduğumuz zaman diliminde okullarımız tatil oldu. İnsanlarımız, gurbetçilerimiz Avrupa'nın dört bir tarafından okulların tatil olması neticesinde memleketlerine gidiyor. Bu gidişi sorduğumuz zaman nereye gidiyorsun? Gurbetten sılaya diye söyleniyor. Bu gurbetten sılaya gitmenin amacı, maksadı, dini yönü nedir? Bunu konuşacağız inşallah. Çünkü bu gurbetten sılaya kimisi köyüne, köyündeki büyüklerine, mezarlarına, geçmişlerine, büyüklerini görmeye, kimisi ise tatil şehirlerinde tatile gidiyor. Hangisi bunların veyahut nasıl yapılması gerekir ve sila-i rahim olması için, Allah'ın rızasını kazanmak için ne şekilde ifade etmek gerekiyor? Bu Allah'ın bizlere vacip olarak kıldığı bir ibadet bu aynı zamanda. Sila-i rahim tıpkı kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz zekatlar benzeri Allah'ın ikramıyla birlikte ve insanların, bizlerin birliğini oluşturma amacıyla bizlere ibadet kılınmış olan bir husustur. Cenab-ı Allah okuduğum ayet-i celilede insanları çift yarattığını, birlikte olması gerektiğini, birliktelikle birlikte huzur bulacağını bildiriyor. Yani birlikte olmamız gerektiği bizim için faydası olduğundan dolayı Allah birlikte kıldığımız namazda da 27 kat fazladan sevap veriyor. Ne için? Yine bizim için. Geldiğimiz zaman sila-i rahim ibadeti de İnsanları, bizleri Allah لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim diyor. Ahseni takvim, güzel bir hal ve şekilde ben sizi yarattım buyuruyor Cenab-ı Allah. Sonra bu yaratmayla birlikte işte aile ilişkisi, akraba ilişkisi, toplum ilişkisi, bunların olgunlaşması ve güzel olması için de Allah Celle Celaluhu belirli düsturlar ortaya koyuyor. İşte aile ile olan ile alakalı olan kısımlarda Allah Celle Celaluhu ayeti celile ile birlikte Estağfirullah ve kazâ rabbuke la ta'budu illa iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. Anne babana, önce Allah'a sonra anne babana ihsanda, itaatte bulunmaktan bahsediyor Allah. Ve bununla akraba en yakından başlayarak etrafa yayılan, dalı budağı ve meyvesi olan bir olgu. Akraba ve akraba ilişkisi. Denilince bununla alakalı tabi kan bağıyla ve evlenmek yoluyla, kan bağıyla dediğimiz zaman aile içerisinde kardeşler var, anne baba var, dede var, nine var ve onların belki daha büyükleri var. Geldiğimiz zaman amca var, teyze var, hala var, kuzenlerimiz var. Birinci derecede Allah bu akraba ilişkisi dendiği zaman bunları bizim önümüze sunuyor. Bunlara ikramda, iyilikte, ihsanda ve yardımda bulunmamız gerektiğini bize Allah bildiriyor. Ve sırf bu amaçla, Allah rızası amacıyla birlikte hareket edip ve bununla beraber iyilik yaptığı zaman kişi, hareket ettiği zaman kişi ibadet hükmü kazanıyor bu yapılan iş. Ha bunun içerisinde tabi zorluklar var. Yani kişi iyilik yapmasına rağmen nankörlük görmesi var. İyilik yapmaya çalışmasına rağmen karşılık bulmaması var. Vefasızlık deniliyor buna. Ama bunun yanında Allah Celle Celaluhu Peygamberimiz de bizlere bunun şeklinin sonucunda müjdeler veriyor. Birazdan onu da söyleyeceğiz. Bu işlere baktığımız zaman imtihan sırrı var ya, her ibadette yapılmasında ne var? Zorluk var. Değil mi Serkan? Sabah namazını kalkmak kolay değil. Yatsı namazı saat 11.30'da bitiyor. 12'de evine gideceksin değil mi Mert? Sabah iş var. Yani zor olacak ama meyvesi tatlı olacak diyor.
Meyvesi tatlı olacak. Oruç 50 derecede Osman abi sıcakta diyor, oruç tuttum bu sene ben. Evet, sahabi efendilerimiz 50 kilo yukla, 50 kilo 50 derece sıcakla Bedir Savaşı'na gittiler. Seferi olmalarına rağmen oruçlarını bozmadılar. Buradan da kazandı. Allah onu tarif ederken estağfirullah. İnnallâhe işterâ minel müminin. O müminleri tarif ederken enfusehum ve emvalehum. Mallarını verdiler. Sonra canlarını verdiler. Ne için? Bi enne lehumul cennet. Cennet karşılığında diyor. Ne onlar verdi? Allah ne verdi? Onun karşılığında cennet verdi. Hani alimin bir tanesi diyor ki işte bir bu verme ve cömert olma anlamında birisinin nüktedan yaklaşımında diyor ki ben verdim, Allah verdi. Ben verdim, Allah daha çok verdi. Ben verdim, Allah artırarak verdi. Ben vermekten yoruldum, Allah vermekten yorulmadı. Şimdi o Rahman ve Rahim, Sıla-i Rahim dedik ya, o bağ işte. Akrabalık bağını oluşturma, Rahim bağını oluşturma. Bu da üç sınıfta oluyor zaten. Yani öncelikle bizim Rahim, Allah'a karşı olan Rahim yaklaşımımız, sonra akrabalarımıza karşı olan yaklaşımımız, bir de akrabalarımızın, büyüklerimizin sevdiklerine karşı olan yaklaşımımız. Bizim babamızın en yakın arkadaşı veyahut onun çocuğu da bizim dostumuzdur. Veyahut bizim annemizin en yakın arkadaşı bizim de hürmet edecek olduğumuz teyzemizdir. Veyahut hayatta olan annemizin kardeşi annemizden sonra annemizdir. Bu şekilde Allah bizden yaklaşım sergilememizi istiyor. Velev ki bunların içerisinde iman taşımayan da olsa ona saygıda kusur etmememizi istiyor Allah. Ya o yüzden bu işlerde bize her zaman ışık tutan büyüklerimiz var. Yunus Emre bunlardan bir tanesi. Ne diyor? Elif okuduk diyor. Elif okuduk ötürü. Yani okuyarak öğrendik demek istiyor. Pazar eyledik götürü. Bu işi bir de pazara sunduk, sürdük. Pazarda hayat içerisinde bunu gördük. Sonra yaradılanı hoş gördük, yaradandan ötürü diyor. Velev ki Müslüman olmasa bile nereden ötürü? Allah yarattığından ötürü biz ona hoş davranmak zorundayız. Onunla hoş ilişki kurmak zorundayız. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her şeyde olduğu gibi bu işlerde de, yani akraba ilişkilerinde din hizmetini sunarken yaşadığı durumlar var. Zaten Allah Celle Celaluhu ilk başta dedi ki ya eyyühel müddessir, ya eyyühel müzemmil, kum fe enzir, kalk, kalk dedi, ikaz et. Yani uyuklarken şşt, kalk anlamından ziyade kalk hizmeti yapacak olduğun aldığı peygamberlik görevi ve ikinci ilk etabında Allah ona kalk en yakınından ikaz etmeye başla dedi. Ve o da topladı. Safa tepesi, şimdi o tepe, öyle bir tepe yok, mescidin içerisinde kaldı. Yani orada Safa ve Merve arası gidilip geliniyor, say yapılıyor. Bu oradan seslendi kendi ehline, akrabalarına, birinci derecede ailesine. Allah'a davet etti. Bir de baktık ki orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok karşı çıkan, en yakın akrabası oldu. Yani amcası oldu. Sonra Allah'ın takdiri ve imtihanı. Peygamber Efendimiz vazgeçmedi, mücadele etti. Ama en çok ona da yardım eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım eden yine en yakın akrabaları oldu. İlk başta başını koydu Hazreti Hatice, değil mi? Eşi olaraktan iman ederekten Peygamber Efendimiz'i hiç kimse inanmasa ben sana inanırım diye moral vererekten, sonra akrabası amcasının oğlu Hazreti Ali derken çocukları, derken işte yakınları filan, en çok yardımı da kendi en yakınlarından gördü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Talip amcası inanmamış olmasına rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi muhafaza eyledi son nefesine kadar. Bizim önemi, Sıla-i Rahim'in önemi, Allah Celle Celaluhu'nun bu işi bize tavsiyesinin önemi nereden geliyor? Birinci derecede insan hayatını kuşatan bir ibadettir bu. Baktığımız zaman Sıla-i Rahim yaparsak hoş olur, yapmazsak önemi yok anlamından ziyade Allah'ın bizlere ibadet olarak sunduğu bir ikramdır Sıla-i Rahim. Yani bizim mecburi olarak yapmamız ve yerine getirmemiz gereken bir ibadettir.
Kur'an'ın aynı zamanda bir diğer hususta Kur'an'ın en temel emirlerinden bir tanesi olarak Rahman'dan bir bağdır. Biz neye göre bunu yapıyoruz? Rahman'ın bağı olduğundan dolayı, yani Rabbimizin bize emri olduğundan dolayı. Ve aynı zamanda ömrün ve rızkın bereketlenmesinin en önemli vesilelerinden biri olmasından dolayı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabi efendilerimizden bir tanesi geliyor ve bununla alakalı, ey Allah'ın Resulü, beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak bir ameli haber verir misin dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak olan güzel bir iş öğrenmek istedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şey ortak koşmaz, namazı dosdoğru kılar, zekatı verir. Bak ibadetleri saydı, saydı, neye geliyor? Yakınlarını ziyaret edersin dedi Allah Resulü. Bunları yaparsan ne olur? Cennete yakınlaşırsın. Müjdesini verdi Allah Resulü. Cehennemden uzaklaşırsın müjdesini verdi. Sonra adam uzaklaşmaya başlayınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ardından diyor, dedi ki emrolunduğu şeyleri yaparsa cennete girer. Müjdeyi verdi. Bununla birlikte bu müjde aynı zamanda bizim için de bir müjdedir. Yani bu söylenenleri Allah'a ortak koşmaz, namazı dosdoğru kılar, zekatı verir ve yakın akraba ile münasebeti, ilişkiyi güzel, iyi tutarsak cennete yaklaşıyoruz. Ama gel gör ki bugün içerisinde baktığımızda bağların ve ilişkilerin koptuğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Halbuki ulaşımın, irtibatın ve birbirine kavuşabilmenin en kolay olduğu zaman dilimindeyiz. Çünkü bir tuşla karşımızda, ekranın karşısında en uzaktaki akrabamızı görebiliyoruz. Veyahut uçağa bindikten sonra uzaklık mesafesi ne olursa 3 ile 5 saat arasında dünyanın öteki ucuna kadar ulaşabiliyoruz. Demek ki bununla alakalı bir de ne gerekiyor? Mücadele gerekiyor. Daha önceden <clears throat> bu işlerle alakalı, hasta ziyaretiyle alakalı Veyahut cenazelere katılmakla alakalı veyahut bir arkadaşına sırf Allah için ziyaret etmenin önemiyle alakalı hususlara değinmiştik. Allah bu hususları çok önemsediğini, bunlara özel sevap ve ikram ettiğini ve hatta hasta olan bir kişinin ziyaret edildiğini, Allah'ın bu iş ile alakalı mesrur ve memnun olduğunu ve o hastanın yanında ziyaret edenle bulunduğunu bildiriyor ve bize müjdeliyor. Ama diyor ki ömrün ve rızkın bereketlenmesinin en önemli vesilelerinden biridir. Rızkı artırıyormuş Allah. Sila-i Rahim yapan, akraba ilişkisini dinç tutan, akrabaya yardım eden, onun dar zamanında yanında olan, iyi günde yanına koşanın Allah rızkını artırıyormuş. Bir de ömrünü artırıyormuş. Bu nasıl oluyor? Değineceğiz. Ve korunduğunda diyor sahibini cennete taşıyan bir buraktır, vesiledir, vasıtadır. Bizim kıldığımız namazların, hatta okuduğumuz Kur'anların kabrimizde ışık, aydınlık ve nur olacağının müjdesi bize veriliyor. Kestiğimiz kurbanların Sırat köprüsünden geçerken bize binit olacağından bahsediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Burada da aynı müjdeyi veriyor bize. Koparıldığında toplumu rahmetten mahrum bırakan bir yıkımdır. Toplumdan bahsetti. Demek ki uzaklaşıldığı zaman büyük bir mahrumiyetin yaşanacak olduğu bir kayıptır. Sila-i Rahim. Peki en sonunda konuşacağız. Bu mahrumiyeti ne derece yaşıyoruz? Veyahut toplumumuzda bu mahrumiyeti yaşayanlar çoğunlukta mıdır? Ve bununla alakalı inşa edildiğinde, düzeltildiğinde, yapılmaya çalışıldığında karşılığı dünyada verilmeye başlanan bir nimettir. Allah Celle Celaluhu bazı nimetleri hem bu dünyada, bazı nimetlerin karşılığını hem bu dünyada ikram ediyor. Zaten ahirette de misliyle, kat kat misliyle ikramda, ihsanda bulunuyor. Ve bunlarla alakalı Diyor ki birbirinin mirasçısı olan akraba, rahim sahipleri, aynı rahimden nereden geliyor? Aynı rahimden, aynı yerden gelen anlamında. Allah'ın kitabına göre birbirlerine daha yakındırlar. Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinde bildiriyor. Ve diyor ki sila rahim, yakınlara karşı tatlı söz, güler yüzlü olmak ve selamlaşmak. Hal hatır sormak, değil mi? Gittik memlekette, köyümüzde veyahut o beldede yaşlılar var. Yani gelinip birinin kendisini ziyaret etmesini bekleyen ve kapısının çalınmasını bekleyen ve bunlarla alakalı yapılan bu yakınlaşmada, selamlaşmada Allah ibadet sevabını veriyor ve bu bize bu iş yaptığımız bu güzelliğin karşılığında da bereket ihsan ediyor. Ve aynı zamanda elden geldiği kadar onların sevinçlerine ve hüzünlerine ortak olmak. İnanın her gittiğimizde ben de sizin gibi artık gurbetçi olduk biz de sayılır. Gidiyorum, bir sürü dert dinliyorum. Bizim de derdimiz var ama. Yani o bile diyor ki Allah bir derdi bile dinlemek sevaptır, güzeldir, Rahman'dandır. Ki hadis-i şerifi hatırlarsanız kim bir Müslümanın derdini giderirse Allah da mahşer günü onun derdini, sıkıntısını giderir diye okumuştuk. Velev ki bu akrabamızsa Cenab-ı Allah zaten kat kat fazlasıyla gideriyor. Üzüntüsünde teselli ve taziyede bulunmak, hediyeleşmek, bir meselesi varsa ilgilenmek. O yüzden ben görüyorum bizde dahi. Yani belki birkaç hafta öncesinden herkes çikolata paketleri hazırlıyor. Aman erimesinler diye buz şeysine koyuyor filan. Niye? Gidildiğinde bekleyenler olur. Bak Allah nasıl bizden bekleyen birine ikramda bulunuyorsak biz de Allah'tan beklediğimiz şekli Allah bize ikram edecek. Bu işlerin karşılığı cennet. O yüzden zahmetine de katlanacağız. Ama hocam duyuyorum bu sesleri, çok dinliyorum. Ama gidiyoruz ya yaptığımızın iyiliğin karşılığını bulamıyoruz. Yaptığımız iyiliğin karşılığında bir iyiliği nankörlük buluyoruz. Yaptığımız iyiliğin karşılığında kötülük buluyoruz. Malımızı bırakıyoruz, dönüyoruz, ardımızdan malımıza sahip çıkılmış. Yani malımızı almışlar elimizden filan diye bin bir türlü sıkıntılar da var, bunlar da var. Onlara da geleceğiz. Ve İkramda bulunmak ve gerektiğinde maddi destek sağlamak gibi çok kapsamlı ifadelerle birlikte bu işi genişletebiliyoruz. Yani aklımıza gelebilecek olan her türlü iyilik ve bu işle alakalı güzelliktir. Ve sila-i rahim hususunda bahsettiğimiz o vefasızlığın karşılığında yapılan işlerin durumunu da geliyor. Bak yine sahabe efendilerimizden bir tanesi. Diyor ki bir gün adamın bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ki adamın bir tanesi derken sahabe efendimiz. Yani Peygamberimizi gören kişi sahabe efendimizdir. Ey Allah'ın elçisi, benim yakınlarım var dedi. Ben onları ziyaret ederim, onlar bana gelmez. Ben onları ziyaret ederim, onlar bana gelmez. Ben onlara iyilik ederim, onlar bana kötülük eder. İyilik ederim, onlar bana kötülük eder. Ben onlara yumuşak davranırım, onlar bana kaba davranırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun karşılığında şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibiysen onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Yani onlar yaptığı işin karşılığında zarar ediyorlar. Zarar ve ziyan ediyorlar ama sen böyle davrandığın sürece Allah'tan, Allah'ın yardımı da seninledir. Bitti. Karlı bir iş değil mi? Yani yaptığımız işin karşılığı Allah'tan beklenilirse, insanlardan beklenirse mümkün değil, karşılığı olmaz. En yakınında olsa olmaz. Bak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne oldu? En yakını karşı çıktı ama en yakını da destek verdi. O yüzden biz yaptığımız bu işleri Allah için yapacağız ve Allah için, Allah'tan bekleyerek iyilik yapmak ki o akrabamızın hakkını vermek, maddi manevi yardımda bulunmak, yol göstermek, onu aynı zamanda Allah için sevmek, değil mi? Kuzenlerimiz var, yakınlarımız var, dayımız var, amcamız var. Allah için sevmek gerekiyor. Kötülükleri aşağı koyarak. Kötülüklerine karşı sabır ve iyilikle muamele etmek, ilgi ve alaka göstermek, ziyaret edip ilişkileri sürdürmek, eğer bir zararda gördükse affedici olmak karşılığı var bu işin. Ve karşılık beklemeden iyilik yapmak, iyilik etmenin de üç boyutu var. Yani yaptığımız iyiliğin karşılığını Allah'tan bekleyeceğiz. O yüzden kuldan ve kişiden karşılık beklemeyeceğiz. İyilik edene karşılık biz iyilik edeceğiz ve aynı zamanda kötülük edene karşılık da iyilik edeceğiz. İyilik edene karşı iyilik etmek, her kişinin harcıdır. İyiliğe, kötülüğe karşı iyilik etmek her kişinin harcıdır diyor. Yani onu herkes yapamaz, kolay bir iş değildir. Allah bu anlamda tabii her birimize sabır ihsan eylesin. Kolay da olmuyor. Ve bu işle alakalı günümüzde dedik ya, teknolojinin, imkanların gelişmiş olmasına rağmen şehirleşme kültüründe katarak değerlerimizi yitirmeye başladık. Değil mi? Büyük şehirleşme, 10-15 katlı apartmanlar ve aynı katta birbirine tanımayan, selam vermeyen insanlar, topluluklar. Yıllarca birbiriyle görüşmemiş olan akrabalar. Allah tam tersi bu münasip komşuluk ilişkilerini dahi çok önemsiyor. Ve teknolojiyle birlikte, yanlış kullanımla birlikte insanların aynı evde bile insanların birbirinden uzaklaşması. Biz şununla tamamlayalım. Konumuzun başında şunu söylemiştik. Velev ki babamızın arkadaşının arkadaşı bile bizim dostumuz olmalı, iyilik yapmamız gereken biri olmalı. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bir gün karşıdan geliyor, kendi binitine siyahi bir zenci bindirmiş, hatta kendi sarığını başına koymuş olarak onu karşıdan arkadaşları görünce gülüyor. Diyorlar ki sen binmişsin siyahi birisini de binitine bindirmişsin, kendinse sıkıntı içerisindesin diye gülünce siz diyor onun kim olduğunu biliyor musunuz? Yani onlar karşıdan bakınca bir zenci görüyorlar, siyah bir adam görüyorlar. Hayır diyorlar, bilmiyoruz. Diyor ki o benim babamın en yakın dostlarından bir tanesinin oğludur. Ben sırf babamın dostluğunun hatırı için ona hürmet ediyorum. O yüzden şöyle toparlarsak, işte bizi teknoloji uzaklaştırıyor, yeni gelişen durumlar uzaklaştırıyor, işte dünyevi ve nefsi durumlar, miras paylaşımları, şeytanın dürtüleri, nefsi arzular, kiminin işte ortaya hasetle yaklaşımı filan, bunlar uzaklaştırıyor. Ama ne diyor? Onlar gelmediği halde gidersen, onlar vermediği halde sen verirsen, iyilik içerisinde yaklaşırsan müjde sen kazanıyorsun diyor Allah Resulü. Rabbim bizleri kazananlardan eylesin. Bu izin mevsimi ve sezonunda yola çıkan, yolda olan, yolcu olan, yola gidecek olan, sila-i rahim amacıyla hareket eden kardeşlerimize Cenab-ı Hak sağlık ve afiyetle gidip gelmeyi nasip eylesin. Sila-i rahim olması için dedik, gidilecek olan mezarlıklarımız var, memleketimiz var, büyüklerimiz var, vatanımız var, camilerimiz var.
Ama herhangi bir tatil köyünde gidip el ense yatıp güneşlenip geldikten sonra o yaptığımız iş tatil oluyor, sila-i rahim olmuyor. Ha, tatil yapanın hakkı mı hakkıdır ama bunun yanında da gidip büyüklerini, memleketini, geçmişlerini ziyaret ederse Allah'tan da mükafat kazanmış olur. Rabbim onun Rahim sıfatıyla sila-i rahim yapabilmeyi, o sıfatına Allah'a karşı da yaklaşmaya vesile olmasına bizlere nasip eylesin inşallah. Gecemiz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha.